Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün symbol aracımızın emniyet kemeri tam iyi bir şekilde sarmıyor. O yüzden onun için Würth'ün silikon spreyini aldık. İnternette gördüğüm kadarıyla etkili sonuçlar veriyor. Bakalım bir de biz deneyelim. Yaklaşık 89 TL falandı. O civarı aldık. İyi bir şekilde çekmiyor geri. Bunu uygulayınca bakalım etkili bir sonuç verecek mi? Bu arada trim seslerine falan da iyi geliyormuş. Onları da deneyeceğiz.
Arkalı ve önlü uyguluyoruz bunu. Bir de önden uygulayacağız.
Gel gördüm. Evet arkadaşlar, etkili bir sonuç verdi. Hızlı bir şekilde çekiyor. Görüyorsunuz önceki haliyle arasında fark var. Evet, emniyet kemeri için etkili sonuç verdi diyebiliriz. Evet. Şimdi trim seslerine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, sembol aracınız varsa bilirsiniz. Şuralardan falan trim sesleri oluyor. Bir de bakalım silikon spreyle deneyelim, işe yarayacak mı? Şöyle bez yardımıyla arkadaşlar kalıntılarını silebilirsiniz. Leke yapmasın. Yani trim sesi hala var gibi. Çok etki yapmadı gibi.
Ama tabii arkadaşlar biraz şurada boşluklar olduğu için belki o yüzden de tam bir verim vermiyor olabilir. Ama tabii ki de şimdi biz bunu elle baskı yapıyoruz. Hani o yüzden fazla bir ses geliyor olabilir ama belki yolda falan giderken hani hiç yoktan fayda sağlıyor olabilir. Ama hani çok net bir buradan sonuç aldık diyemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, birleşim yerleri olan yerlere elimizden geldiğince silikon spreyi uygulamaya çalıştık. Tabii ki de etkisi ne kadar olur bilemiyorum. Şimdi yollarda falan giderken büyük ihtimalle çok ses yapmayacaktır. Tabii şimdi arkadaşlar bu araçların da parçaları hani çok fazla kaliteli bir birleşimden meydana gelmediği için yani silikon spreyi bayağı bir kullansanız da illaki çok büyük bir etkisi falan olmayacaktır. Çünkü aracın orijinalinden birleşim noktaları çok kaliteli değil. B segmenti araçlar falan olduğu için. Ama emniyet kemerinde güzel bir sonuç aldık. Diğer şu birleşim yerlerine de sıktık, uyguladık. Olabildiğince elimizden geldiğince ufak tefek yerlerine falan hep sıktık. Hani hiç yoktan belki katkısı falan olur düşüncesiyle uyguladık. Çok lazım mı? Değil tabii ki de ama tabii ki de size kalmış bir şey. Eğer hani alıp bir deneyim derseniz ya da işte belki hiç yoktan biraz daha şöyle ufak tefek trim seslerini falan keser derseniz siz de uygulayabilirsiniz. Emniyet kemerine falan oldukça etkisi oldu. Hatta biraz daha yapıyoruz. Yani o yüzden arkadaşlar eğer siz de denemek isterseniz alıp deneyebilirsiniz. Aracınıza göre de değişebilir tabii ki de bu. Belki hani aracınızın biraz daha birleşim noktaları kalitelidir. Sizde daha güzel sonuçlar verebilir. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.